Polisi karşısında görünce gözyaşlarını tutamadı. Mustafa Uzun Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ı öldürdüğünü itiraf etti. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde günlerdir Türkiye'nin gündeminde yer alan Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlu Osman'ın esrarengiz ölümü akşam saatlerinde yaşanan flash gelişmeyle bambaşka bir boyuta taşındı. Savcılık talimatıyla elektronik kelepçeyle izlenen eski enişte Mustafa Uzun emniyete çağrıldığı andan itibaren panikleyerek gözyaşlarına boğuldu ve saatler süren sorgunun sonunda cinayeti itiraf etti. Anne ile oğlunun kaybolmadan önce buluşmak için sözleştiği, çelişkili açıklamaları ve telefon kayıtlarıyla şüphelerin odak noktasına yerleşen Uzun'un gerçeği polisle baş başa kaldırdığında itiraf ettiği öğrenildi. Uzun'un ifadesine göre olay günü Huriye Helvacı ile tartışma çıktı. Tartışmanın kontrolden çıkması üzerine ormanda Huriye Helvacı hayatını kaybetmişti. Küçük Osman ise olayın tanığı olduğu için paniğe kapılan Mustafa Uzun tarafından şelaleye doğru yönlendirilerek ölüme terk edildi. Bu itiraf Türkiye'de günlerdir konuşulan sır ölümün gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Emniyet kaynaklarından elde edilen bilgilere göre Mustafa Uzun polis ekiplerinin akşam saatlerinde evine gitmesi üzerine büyük bir şaşkınlık yaşadı. Elektronik kelepçe sebebiyle takip altında olduğunu bilen Mustafa Uzun, ekipler tarafından kendisini polis merkezine götürmek isteyince ayakta durmakta zorlandı. Emniyete getirildiğinde sorgu odasında yaklaşık kırk dakika boyunca konuşamayan Mustafa Uzun'un defalarca ben kimseye zarar vermek istemedim dediği ancak üzerindeki baskı arttıkça olayın seyrini değiştiren itirafa yaklaştığı görüldü. Sorgu sırasında uzman psikolog eşliğinde ifadeye devam eden Mustafa Uzun gece yarısına doğru çöktü ve gözyaşları içinde cinayeti işlediğini söyledi. Uzun'un ifadesine göre Huriye Helvacı ile olay günü köy yolunun yukarı tarafında buluştular. Uzun, Helvacı'nın kendisinden bazı konularda destek istediğini, aralarında tartışma çıktığını ve tartışmanın büyümesiyle birlikte kontrolünü kaybettiğini söyledi. Huriye Helvacı'nın düşerek bayıldığı, panikle ne yapacağını bilemeyen Uzun'un o sırada yaklaşık birkaç metre ötede bekleyen küçük Osman'ın sürekli ağladığını ve annesine doğru koştuğunu anlattığını öğrenildi. Uzun'un ifadesine göre küçük Osman annesinin hareketsiz yattığını görünce daha da paniklemişti ve Uzun bu sırada olayın bir kaza olarak anlaşılmayacağını düşünerek Osman'ın ormanın iç kısmına doğru yönlendirdiği ve Osman'ın şelale yakınındaki alanda dengesini kaybederek aşağıya düşmesi üzerine Uzun'un kaçtığını söyledi. Emniyet birimleri ise Uzun'un kaza olarak nitelendirmeye çalıştığı bu anlatımın gerçeklerle uyuşmadığını, adli tıp raporları ve olay yerindeki bulgularla çeliştiğini belirtiyor. Yetkililere göre Mustafa'nın anlatımındaki zaman ve mekan detayları, güvenlik kamerası kayıtları, telefon sinyal analizleri ve tanık ifadeleriyle örtüşmüyor. Özellikle Huriye Helvacı'nın tamamen çıplak bulunması, telefonun kayıp olması, arama ve mesaj kayıtlarının silinmiş olması, Uzun'un olaydan hemen sonra bıyıklarını kesmiş olması ve çelişkili ifadeleri bir araya getirdiğinde olayın kaza değil planlanmış bir cinayet olduğu ihtimali daha da güçlendi. Soruşturmayı yürüten ekipler Uzun'un ifadesinin yalnızca itiraf niteliğinde olduğunu, detayların henüz doğrulanmadığını ve cinayetin nasıl işlendiğinin tüm yönleriyle netleştirilmesi için çalışma yürütüldüğünü vurguluyor.
Olayın ortaya çıkmasında Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yayınlanan görüntülerin ve canlı yayına bağlanan tanıkların büyük rol oynadığı belirtiliyor. Hem Helvacı ailesi hem Bozkurt halkı haftalardır kayıp anne ile oğlun bulunması için seferber olmuş ve ardından cansız bedenlerin bulunmasıyla acı haber tüm Türkiye'yi derinden sarsmıştı. Huriye Helvacı'nın hipotermiden öldüğü, Küçük Osman'ın ise otuz metre yükseklikteki şelaleden düşerek hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Ancak olayın tüm bu yönleri Mustafa Uzun'un bir türlü açıklayamadığı noktalarla birleştiğinde uzun süredir devam eden şüphelerin gerçek olduğu düşüncesiyle halk arasında yaygınlaşmıştı. Emniyet yetkilileri Mustafa Uzun'un ifadesi soruşturmanın yeni bir aşamaya geldiğini belirtti. Cinayetin nasıl işlendiğini, Huriye Helvacı'nın neden çıplak bulunduğunu, telefonun nasıl kaybolduğu, telefon sinyallerinin neden otuz saniye arayla açılıp kapatıldığı gibi kritik soruların hepsinin yeni süreçte netleşmesi bekleniyor. Adli Tıp Kurumu'nun ayrıntılı otopsi raporu, telefon sinyallerinin teknik analizi ve uzmanın ifadesindeki tutarsızlıkların yeniden değerlendirilmesiyle birlikte savcılığın Mustafa Uzun hakkında resmi olarak kasten öldürme suçlamasını yönelteceği belirtiliyor. Ayrıca olay yerinde yeniden keşif yapılacağı ve Mustafa Uzun'un olay günü gittiği iddia ettiği tüm güzergahların polis ekipleri tarafından adım adım inceleneceği belirtildi. Mustafa Uzun'un gözaltına alınmasının ardından Bozkurt ilçesinde büyük bir hareketlilik yaşanırken Helvacı ailesi ise acılarının daha da ağırlaştığını ifade etti. Aile yakınlarının uzun süredir şüphelendikleri Mustafa Uzun'un itirafının ardından büyük bir yıkım yaşadıkları ve olayın en ağır cezayla sonuçlanmasını istedikleri belirtildi. Küçük Osman'ın ölümüyle yıkılan aile, Huriye Helvacı'nın kayıp olduğu gün attığı son mesajların dahi doğrulanması için savcılığın geniş kapsamlı dijital inceleme talep ettiğini aktardı. Gece geç saatlere kadar süren sorgunun ardından Mustafa Uzun sağlık kontrolünden geçilerek adliyeye sevk edilirken savcılığın genişletilmiş soruşturma kapsamında ek gözaltı süresi talep edeceği öğrenildi. Türkiye'nin günlerdir nefesini tuttuğu bu gizemli dosya itirafla birlikte yeni bir aşamaya geçmiş durumda. Ancak olayın tüm ayrıntılarının ortaya çıkması, adli tıp raporlarının tamamlanması ve delillerin toplanmasıyla birlikte daha da netleşecek. Emniyet birimleri bu dosyanın artık sır kayıp dosyası değil, aydınlatılmaya başlayan bir cinayet dosyası olduğunu ifade ederken Türkiye'nin gözleri şimdi Mustafa Uzun'un vereceği ek ifadede ve savcılığın açıklayacağı yeni gelişmelerde olacak. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.